Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. KAYSE e, hissemize sizlerle beraberiz. İlk beş saniyelik yasal uyarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Özet olarak geçmek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir. E, genel manada bir Kayseri Şeker Fabrikası'nın e, grafik incelemesiyle sizlerle e, beraber olacağım arkadaşlar. Burada Perşembe ve Cuma günü şuradan al, şuradan sat sinyallerini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi acaba dedirtmiyor. E, bu tekrar devam eder, devam eder mi? Aslında buradaki sat sinyaliyle buradaki al sinyali arasında epey bir fark var. En azından bir haftalık bir fark var. E, ama burada da Perşembe günü hafiften hareketlenmiş. Cuma günü de sat sinyali gelmiş. yüzde altı nokta on yedilik bir geri düşmeyle e, kendini buraya atmış arkadaşlar. Yaklaşık kırk sekiz seviyelerinden alış sinyali gelmiş. Ee, en fazla gördüğü yerlerde elli üç seviyeleri falan olmuş. Ee, yanılmıyorsam o şekilde olmuş. Ve tekrar kırk dokuz nokta kırk seviyelerini aşağı indirmişler. Buradaki M A C D'de de anlıyoruz arkadaşlar. M A C D'de sarı ve mavi çizgiler e, yukarı yönlü gitmiş ve mesafesi artarak gitmiş. Tam şu noktada da mesafeler birbirine yakınlaşarak H M A V indikatörü ve sat sinyalini doğurmuş. Ee, ve bundan sonra da zaten M A C D'nin mumları da koyulaşarak ve boy uzayarak aşağı doğru yönelmiş. Şimdi pazartesi ne olur? Önemli destek seviyelerine ve direnç seviyelerine bakarsak eğer kırk sekiz nokta yani kırk sekiz düz hesap kırk sekiz diyelim. kırk sekizli seviyelerin aşağısına inmeyen bir Kayseri e, bir nebze kendini toparlamaya çalışabilir. Ama kırk sekizin aşağısına inip indikten sonra e, bir de saatlik olarak çok dört beş saat olarak kırk sekiz seviyelerin aşağısında seyrederse arkadaşlar ilk hedefimiz kırk üçlü seviyeler, yani kırk dörtlü seviyelere bir salınım daha yapabilir. Dikkat edin derim benim. Çünkü bunun nedeni ise durumun bir, iki, üç, dört tane sinyal tarafından durumun olumsuz olması. Ama durumun olumsuzluğu kırk sekizli seviyelerin aşağısına inmezse bir nebze tolere edilebilir. Çünkü sat sinyali var, H M A V indikatörünün kırmızı sinyali var. E, M A C D'mizin zaten görünümü, genel görünümü hala olumsuz ve aşağı yönlü. Ben şu seviyelere dikkat edin derim. Ama kırk sekizin aşağısına salmazsa da biraz daha kendini toparlayabilir, tolere edebilir. Şimdi Kayseri Şeker Fabrikası'nın tekniğine inersek arkadaşlar aylık olarak bir sıkıntı var mı? Saatlik olarak e, bir sıkıntı var ama e, biz aylık olarak düşünenler için şöyle bir hemen bakalım. Teknik indikatörler al, özet olarak güçlü al, hareket ortalamaları güçlü al vermesi gayet güzel. E, şimdilik senaryo bu şekilde investing tablolarında. Şöyle grafiği ben biraz daha genişleteyim ve videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, iyi günler.